Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir gün böyle Mescid-i Nebi'de İslamiyet'i anlatırken yandan bir genç geçmiş, çalışmaya gidiyor tabi. Sahabe-i kiram demişler ki, ey Allah'ın Resulü, keşke şu geçen giden genç var ya, o da bizimle otursaydı da bizimle böyle İslam'ı öğrenseydi deyince Peygamberimiz diyor ki sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, bakın böyle demeyin. Eğer bu genç insanlara el açmamak için, dilenmemek için, onlardan müstahni olmak, yani kimseye muhtaç olmamak, çoluk çocuğun nafakasını kazanmak için çalışıyorsa Allah yolundadır. Yaşlı ve zayıf düşmüş anne ve babasına yardımcı olmak, onların ihtiyaçlarını gidermek için çalışıyorsa Allah yolundadır buyurdu ya. Beyhaki'nin Sünen'de geçen hadisi şerif. Demek ki kardeşlerim, bakın çalışmak da bir ibadet. İbadetin çeşitleri var. İbadet ediyorsun diye, çalışıyorsun diye namazları da kılacaksın, haberin olsun ha. Adam hocam bizimki de ibadet diyor, namaz yok, Kur'an yok, zekat yok. Ama hocam çalışmak da ibadet değil mi? Seninki değil. Seninki değil. Seninki yanlış ibadet. İbadetin çeşitleri var çünkü. Sen yanlış düşünüyorsun. 5 vakit namazını kılacaksın. Namazını, orucunu, haccını, zekatını yapacaksın. Efendim iyilik yapacaksın. Yalan, dolan, gıybet, dedikodu bunlar olmayacak. Aynı zamanda da Allah'ın yolunda helal rızık için uğraşacaksın. Bunu uğraşırken de dilin Allah, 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 Allah diyecek ya. Bir yandan adam çalışıyor, çalışıyor. Ya şimdi şarkı türkü söyletmiyorum, ben dinlemiyorum da, dinlemiyorum ama biz de dolmuşa biniyoruz kardeşim. Biz de oraya buraya biniyoruz. Şarkı türkü mecburen dinlemek zorunda kalıyoruz. Şimdi burada örneğini vermeyeyim. Adamların reklamı olmasın böyle kardeşlerim. Yani adam böyle esnaflık yapıyor, başka şeyler yapıyor. Çok özür diliyorum. Ya Allah'ın yolunda bir şey dinle. İlahi dinle. En azından yani ilahi dinle. Kur'an-ı Kerim Allah'ın yolunda. Biz ilahide de hocam, hani bazıları hocam vaazda bizim uykumuz geliyor. Şoförler 8-10 saat şoförlük yapıyor. Uzun tır şoförleri falan var. Onlara da diyoruz ki en azından bak Kur'an-ı Kerim dinle, vaaz dinle, sevdiğin Kur'an-ı Kerimleri dinle, tefsir dinle, uykun mu geliyor? Tamam, ilahide dinleyebilirsin. Sana Allah'ı hatırlatacak şeyler dinle. Çünkü sana şeytanı hatırlatan şeyler kardeşlerim, eğer ölürsen durumun ahirette vahim olabilir.